Fakire şükretmesini öğretmişler zenginin düzeni bozulmasın diye.
Sen şükretmiyor musun? Gel. E gel, niye kaçıyorsun? Bak bak.
Ben bir röportaj veriyorum buraya, sana değil.
Bak bak bak. Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Elini indir, elini indir, el kol hareketi yapma.
Bir dakika kaçma. Benim düşüncem yanlış olabilir, seninki doğru olabilir.
E niye katılmıyorsun bana?
Sa- sa- sana niye katılayım? Sen bana katıl.
Arabayı millet çıkaramıyor artık, mazot benzin alamıyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
Eğer kırmızı etemiyorsan ben şey... Beter olayım sana ne? Allah seni de beter etsin. Ben dua etmiyorum. Ben yedi tane çocuk okutuyorum. Yetmiyor, yetmiyor. Niye saygı göster? Allah seni beter etsin.
Utan utan abi, utan utan, öğrencinin cebinde bir lira var. Utan ya.
Ekonomi durumu iyidir, güzeldir.
İyi mi abi?
İyidir. O geçin, ge, geçinme, geçin, geçinip geçinmemekle alakası yok.
Geçinebiliyor musunuz?
Her şeye rağmen Allah'a şükrediyoruz. Bir vatan içinde yaşıyoruz. Aynı beraber beraberlik, birlik beraberlik var. Vatanımız sağ olsun diye illa sıkıntılar olacak. Biz de bu sıkıntıları devletimizle beraber, halk olarak beraber gözlemek, gözlemek mecburiyetindeyiz.
Ama öğrenciler diyor ki bizim gelecek kaygımız var diyor.
Gelecek kaygıları yok. Hiç kimsenin gelecek kaygısı yok. Bizim de vatan gele kaygımız var.
Niye olsun abi vatan kaygımız?
Korkuyoruz işte.
Niçin abi?
Bütün her tarafımız, bütün her tarafımız ihanetle dolu, yılanlarla dolu, çıyanlarla dolu.
Kim ihanet ediyor?
İhanet edenler de belli, vatanı sevenler de belli. Şu anki iktidardan, iktidardan memnun olup olmamak önemli değil. Tamam, e, onların hataları var. Çok da çok da hataları var. E, ekonomik bakımından en büyük hataları şu kur kur meselesi yüzünden oldu. Ama yine de başka alternatif bulamıyorum, göremiyorum.
Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a devam mı diyorsunuz?
Ben Erdoğan, ben Erdoğan'a veririm. Ben dün köyde köyde eşekten geçilmiyordu. Taksi eşek bula, binecek eşek bulamıyorlardı. Şimdi her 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 adamın yanında iki tane araba var, üç tane araba var. Nasıl geçinemiyorlar ben hayret ediyorum. Ben asgari ücretle çalışıyorum. Yedi tane çocuk okutuyorum. Yine de Allah'ıma şükür şükür ediyorum. Vatanım için, milletim, bayrağım için.
Fakire şükretmesini öğretmişler zenginin düzeni bozulmasın diye.
Abi ee,
Bu kadar. Fakire şükretmesini öğretmişler. Fakire şükretmesini öğretmişler, zenginin düzeni bozulmasın diye.
sen şükretmiyor musun? Sen şükretmiyor musun? Gel. E gel, niye kaçıyorsun? Gel, niye kaçıyorsun? Gel buyur. Sana verecek cevabım var. Gel. Kaçtı.
Kaçtı?
Abi biz vatanımızla, milletimizle beraberiz. Erkekse cevap, gel cevabını vereyim abi. Gel. Gel gel. Yahu gel gel. Gel ben. Yahu benim fikir... Niye saygı dur bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ve
Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Konuşmaya gerek yok.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Konuşmaya gerek yok.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Elini indir, elini indir, el kol hareketi yapma.
Bir dakika kaçma. Benim arama o zaman lafıma gelme.
Elini kol...
Bak bak.
Ben bir röportaj veriyorum buraya, sana değil.
Bak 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 bak.
He.
Sen, sen benim şey konuşmamı böldün bak.
He.
İlk önce birbirimizin düşüncesine, fikrine sahip çıkmasak ayıptır.
He.
Senin düşüncen olabilir. Benim düşüncem yanlış olabilir, seninki doğru olabilir.
E niye katılmıyorsun bana?
Sa- sana niye katılayım? Sen bana katıl.
Niye?
Sen bana katıl.
Niye sen, niye sen benimle?
İşte bu farklılığımız işte.
Niye ben sana?
İşte farklılığımızı sev sevelim.
Niye ben sana katıl?
Saygımız olsun farklılığımıza.
E niye sen bana katıl o zaman?
Bak yahu ben, ben
He.
He.
Ben Erdoğan'ı seviyorum, sen sevmiyorsun. Ne olabilir bu düşünce.
E, tamam. E, niye katılacaksın sen o zaman?
Saygı duy. Saygı duy. E katılma.
Ben de kendime bir yorum yaptım.
Abi e,
Ben, ben de sana katılma ama saygılı olmamız
He.
çok özür dilerim.
lazım.
He.
Abi dedi ki herkesin artık bir arabası var. Güzelce ne geçiniyor millet diyor.
Ha, ha bak bak durmuyor.
Baba, baba ele, elektrikli araba çıkarmışlar. Arabayı millet çıkaramıyor artık. Mazot, benzin alamıyor. Sen neden bahsediyorsun ya?
Ya bırak abi, gel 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 gösterelim.
Yok, doğrudur.
Gel gösterelim. Gel gösterelim.
Yok, doğrudur.
Ha.
Ya benim
Millet, millet şu şimdi bu mazotu niye zam yapıyorlar?
Niye mazot yüksek abi?
Niye?
he?
Niye mazot yüksek?
Elektrikli arabaya bas, şey yapılsın diye. Yarın öbür gün bu arabalar hepsi, orta, hepsi elektriğe dönecek. Neyden bahsediyorsun?
Elektriğe dönecek.
Tabii elektriğe dön.
Bir daha sabret.
He?
Şu ana kadar yemin ederim sana bir ben sana bir şey söyleyeyim.
Abi senin araban var mı abi? Senin araban var mı?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben kırk beş yaşındayım, sana bir şey anlatayım. Yemin ederim on yedi on altı yaşında, on yedi on altı yaşında bir kahvaltı için bir zeytin bir kuru ekmek.
Ben de kırk yedi yaşındayım. He. Ben sana gene söyleyeyim. Bak gene söylüyorum.
Şimdi on çeşit ekmek yiyorsun.
Fakire şükretmesin, fakire fak, fakire şükretmesini öğretmişler.
on çeşit kahvaltı yapıyorsun. Atıyorsun. Yapmıyor musun? on tane çeşit kahvaltı yapmıyor musun?
Zenginin düzeni bozulmasın diye.
on tane çeşit kahvaltı yapmıyor musun ya? on tane çeşit kahvaltı. Eğer şimdi evine gelsem, eğer kırmızı et yemiyorsam ben şerefsizim. Aa. Ya abi işte işte bizim işte bizim işte bir beter etsin.
Bana verme. Yok, seni, seni çekmiyoruz abi.
Beter olayım sana ne? Allah seni de beter etsin. Ben dua etmiyorum. Ya ben kendi hayatımı yaşıyorum. Ben yedi tane çocuk okutuyorum.
Sen kaç yılda bir lokantaya gidebiliyorsun?
Yetmiyor, yetmiyor. Bak bak. Ben kırmızı et yemiyorum. Ben kırmızı et yemiyorum, yemiyorum.
Sen doyur.
Ayda bir dakika bir dakika.
Yiyemiyoruz abi.
Ayda yılda yemiyorum ama ben vatanımı seviyorum. Ben bunu adamla beraberim. Tabii daha saygım var. Niye saygı göster? Allah seni beter etsin.
Utan utan abi, utan utan, öğrencinin cebinde bir lira var. Utan ya. Utan ya.
Bırak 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 bırak. Bırak abi.
Sen cebinde bir lira mı var?
Ya la yakala. Aynen abi, maçtan gelmişim bir lirayla otobüse binemiyorum ya.
Tamam da o zaman sen niye abiye laf söylüyorsun? Senin cebinde bir lira var, geçinemiyorsun.
Abi ben bir lirayla
Yok.
Adam yanlış tarafa gitti sorun dost.
Bravo.
Sen geçinemiyorsun.
Bak bak Allah korusun
geçinemiyorum abi.
Ama abi diyor
bak bak.
Kimse geçinmiyor.
ki geçiniyorum, memnunum her şeyden.
Ya ben geçinmiyorum. Yedi tane çocuk okutuyorum, siz anlamıyorsunuz.
Geçinemiyorum diyor abi.
Bak ben geçin bak bak.
Geçinemiyorum diyor.
Erdoğan'dan memnunum diyor.
Memnun değilim abi.
E ben memnunum. Geçinmiyorum ama memnunum. Başka ne dedi? Ne dedi?
Yok abi bir şey demedim.
Abi şimdi sen sen beni bırak da onlara me, memnun olmayanlarla konuş. Abi şimdi benim tek
Abi çok özür dilerim. Sen dedin ki herkesin arabası var.
he var yok.
Senin var mı abi? Yok. Niye yok abi?
Bak niye yok? Yok, asgari ücretle geçinemiyorum.
Yan gelip yattın mı?
He yok. Hayatta yan gelip yatmadım.
O zaman niye araban yok abi?
Abi abi hırsızlık yapmıyorum. Çalmıyorum, çırpmıyorum.
Peki herkesin arabası var, onlar çalıyor mu?
Yok. Herkese demiyorum. O ya abi.
Abi bu zamları kim yapıyor? Bana söyler misiniz?
He?
Bu zamları kim yapıyor?
Bu zam Abi bu zamları kim yapıyor değil mi? Şimdi adam dedi bir milyonum yok. Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim. Eskiden yüzde doksan, bak öğrenci adam saygım var.
Öğrenci adam.
Ben yedi tane okutuyorum ya, yedi tane lise asgari ücretle geçinemiyorum. Tam bazen zorluk çekiyorum ama Allah'ıma hamd şükürüm ki bayrağım başımda, bombalarım patlamıyor.
Yemin ederim bir kahvaltı yapamıyorduk eskiden.
Abi Almanya
Bir zeytin, bir dakika bir dakika. Bir zeytin on çeşit kahvaltı yapmayan birisi ki çıksın ki desin ki ben on çeşit kahvaltı yapmıyorum. Hadi erkek varsa gerçek vicdanını eline koysun desin ki ben yapmıyorum ya. Ha bunlardan yapmıyorum desin ya. Hemen kriz oldu bir dakika. Hemen bir dakika. Hemen kriz oldu mu? Hemen kriz oldu mu? Hemen bir şey oldu mu? Ya e, sırtımızı mı çevirelim?
Abi çok özür dilerim.
Sırtımızı mı çevirelim?
Ee, mesela başkası geldi.
Ya benle sen arkadaşız. Benle sen arkadaşız.
Aynen öyle.
Beraberce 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 oynuyoruz, beraberce yemek yiyoruz, beraberce oturuyoruz. Bir sıkıntın olduğu zaman sırtımı mı sana döneceğim? He? Bu yirmi sene, yirmi beş sene içinde adam bu sıkıntı var, savaş var, mazot alacak. yirmi üçü bekleyelim, bakalım sö sö sözü ne olacak. O zaman sözünü tutamazsa hep beraber güle güle diyeceğiz ona. yirmi üçü bekleyelim. Ben, ben de geçinemiyorum diyorum. Sen anlatabiliyor muyum? Bir kriz oldu. Vatanımızla bırakalım mı? Sırtımızı mı dönelim? Ya ben asgari ücret sana bir şey.
İktidar giderse, iktidar giderse vatanı satmış mı oluyoruz?
He?
Ben anlamadım.
Alternatif bulamıyorum abi. Bana sor niye kim alternatif?
Niye abi?
Kılıçdaroğlu mu alternatif? S S K dönemini gördük. Adam ad, adam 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 ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? S S K'yı görmedik mi? Başkasını sor bana. Başkasını sor sana cevaplayayım. Ondan mı bekliyorsun umut? Sen seç. Kimi seçeceksin? Sen seç, sana soruyorum. Kimi seçeceksin? Seç bir, bir tane söyle. Beni konuşturuyorsun, konuşmuyorsun. Birini seç.
Abi benim oyum zaten belli.
Belli mi sor? Söyle söyle.
Abi ben şu an muhabir olduğum için ben belli edemiyorum.
Ben açığım, ben açığım, korkmuyorum bak. Korkmayan adamdan başka. Ben Recep diyorum. Sen de bir tane seç. Söyle. Söyle abi. Söyle.
Siz ne diyorsunuz gençler?
Söyle.
Erdoğan.
Ben hiç kimseye oyumu vermek istemiyorum.
Niye sen söylemiyorsun?
Abi ben muhabir olduğum için söyleyemiyorum.
Selo Başkan.
Tamam. Ha böyle, ha böyle, ha böyle. Şimdi, şimdi.
Selahattin Demirtaş.
Ha
Selahattin Demirtaş Serok Başkan.
E bitti gitti, ne var yani?
bir saygımız olsun. Saygımız olsun. Saygımız olsun. Senin de saygım var. Görüşürüz. Bitti gitti abi, tamam.
Teşekkür ederim.
Konuşamıyorum.